Merhaba Akrep Burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah bunları <laughs> görüyoruz bence. <laughs> Şimdi arkadaşlar, tam olarak <laughs> bu hafta her şey size oluyor. Yani siz çok ilginç bir cümleyle başladık. Size bu ne biçim bir cümle falan bir düşündüm. Bir tılsım bu hafta size 2 prens, bir şövalye geliyor. Siz bu kartlardan hiçbiri değilsiniz. Siz sadece değerlendiren kişisiniz. Şey gibi düşünebiliriz. İnsan kaynakları gibi CV'lere bakıyorsunuz diyebilirim. Tılsım prensimiz geliyor. Fakat bu Tılsım Prensi ve Kılıç Üçlüsü kartı birlikte geldiği için onları birlikte yorumlayacağım. Size böyle bu üç kişi geliyor fakat yani hepsi yalan dolan şeklinde diyebilirim arkadaşlar. Belki Kupa Şövalyesi biraz daha doğru olabilir. Bunların bu arada hani şunların ikisi de yan yana çıkmıştı. Dur şöyle yapalım. Şu da şöyle ayrı kalsın. Şöyle bir tılsım prensi şeklinde ağır ağır gelen biri var. Bu kişinin kalbi kırık. Muhtemelen sizin onun kalbini onarmanız için geliyor. Gerçekten yara bandı olmak isterseniz buyurun bu kişiyi seçin. Ağır ağır gelen, biraz daha diğer gelecek olanlardan maddi olarak daha zengin olan kişi bu. Bir kişi daha var. İşte bir de değnek prensi var. İki prensimiz var. İki prensten de bir şey olmuyor bu arada. <laughs> Değnek prensimiz yanar döner bir arkadaşlar. Bu da çok böyle eğlenceli, keyifli, neşeli biri gibi görünüyor. Fakat hep boyundan büyük işlere kalkışıyor. Tam kazanacağım diyor ama kazanamıyor, kaybediyor. Avrupa Yakası'nı izlemiş miydiniz? İzlediyseniz oradaki Sacit karakterine, yine izlediyseniz Sacit'i bilmiyorsanız Volkan'a, aynı onun gibi bir tip geliyor. Komik, eğlenceli ama yanar döner bir tip. Bundan da bir cacık olmaz <laughs> gibi görünüyor. Kupa şövalyesi ile bir de şeyimiz var. Tamam, evet. Yani Cem'i biliyorsunuzdur. Avrupa Yakası'ndan gideceğim yine. Akrepler. İzlemediyseniz, gerçi ama muhakkak izlemişsinizdir ya. Ama izlemediyseniz de zaten anlatıyorum sıklıkla. Şimdi Kupa Şövalyesi ile bu kişi daha böyle duygusal, size karşı gerçekten duyguları olan, Daha kibar, naif, ilişkiyi başlatabilecek biri olarak görünüyor. Ama Cem'in ilk halleri, yani Aslı ve Cem'in o evlenmeden önceki hallerindeki Cem gibi bir kişi. O ilk Cem güzeldi. İlk Cem gibi <laughs> açıkçası söylemek gerekirse daha böyle güzel duyguları olan, kibar, naif, düşünceli biri var bir de. Bu kişiyi değerlendirebilirsiniz bu arada. Bunların hepsi eğer bir iş de olabilir arkadaşlar. Yine bu anlattığım özelliklere göre değerlendireceğiniz şey şu olabilir. Yani daha böyle duygusal olarak kendinizi rahat hissettiğiniz bir iş modeli varsa orası daha iyi olabilir. Bunlar arkadaşlarınız olabilir. Kendinize daha böyle duygularınızı açabildiğiniz arkadaşınız daha iyi görünüyor bu hafta için. Yani daha rahat vakit geçirebilirsiniz onunla. Evet arkadaşlar, bu hafta herkes tüm burçlar için 3 kart daha seçtim. Sizin için de seçeceğim. Ben bir anlatamadım gibi hissediyorum ama <laughs> biraz başım ağrıyor arkadaşlar bu hafta. 3 kart seçeceğim dedim, 3 tane geldi. <laughs> 2 tane daha seçeceğim. <laughs> Tabii ki. Üçlü geldi bu hafta. Bir de birine daha üçlü gelmişti. Maşallah bu hafta doymuyor kartlar gelmeye. Şimdi bu hafta arkadaşlar Aziz kartı ile bir rehberlik, bir eğitim, bir öğretmen, bir sizden büyük tavsiye almak isterseniz birilerinden, birileri size tavsiye vermeye hazır. Ondan tavsiye alabilirsiniz. Fakat o tavsiyeyi aldıktan sonra bir kafa gidebilir, karışabilir. Abi hangisini yapacağım? Zaten burada da 3 kişi gelmişti biliyorsunuz. Kafa yine duygusal olarak karışık. Belki kafanız karışık olduğu için bir hani tavsiye alabilirsiniz birinden. Onun dışında tılsıması ve tılsım sekizlisi, denge kartı. Şimdi siz duygu dünyanızı dengelemeye çalışacaksınız ama onun dışında sanırım böyle ekstra bir fırsat daha var ve bence bu işle ilgili bir şey. Ya sanki böyle bir işinizle ilgili biraz daha böyle size yeni bir fırsat kapısı açılıyor sanki. Bu işle ilgili arkadaşlar. Tılsım kartı çıktığı için iş yani. İşle ilgili sanki yeni bir kapı açılıyor ve siz de buna emek vermeniz gerekiyor. Yani tamam evet kapı açılıyor fakat emek vermeniz lazım.
O tılsımı elde tutmak için emek vermeniz lazım. Yok, hayır, şöyle. Siz şu an zaten emek veriyorsunuz. Düzeltiyorum. Siz şu an emek veriyorsunuz. Bir tılsım daha aldığınızda tılsım dokuzlusu olacak. Artık hem böyle kendi ayaklarınızın üzerinde daha rahat durduğunuzu hissedeceksiniz. Tam biraz daha böyle tek başına eve çıkmaya hak kazanacaksınız gibi bir mesele. Ya, tılsım sekizlisi çalışıyorum ama tek başıma eve çıkacak kadar yeterli değilim. Hala bir tılsıma ihtiyacım var. Tılsım daha geliyor ve evet, tek başıma eve çıkacak düzeyde gelir elde ediyorum. Tek başıma ayaklarımın üzerinde durabiliyorum diyebileceğiniz bir tılsım geliyor olabilir bu hafta arkadaşlar. Onun dışında etraf kalabalık. Etraf kalabalık. Siz işinize yoğunlaşın. Etrafı da tavsiye alabilirsiniz birilerinden. Karar veremezseniz arkadaşlar. Evet, açılımınız böyleydi. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Bireysel danışmanlık almak isterseniz de benden açıklama kısmında Instagram ve mail adresim yer alıyor. Oradan tabii ki ulaşabiliyorsunuz. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.